Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün otuz Mayıs Perşembe. Güne on bin altı yüz seksen sekiz seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük on bin dört yüz altmış dört, en yüksek on bin yedi yüz on dört seviyesinden işlem görürken günü yüz doksan sekiz puan düşüşle on bin dört yüz yetmiş dokuz seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi on bin üç yüz doksan bir seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır virgül seksen dört üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bin altı yüz kırk bir, on bin sekiz yüz üç ve on bin sekiz yüz doksan bir seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde bir virgül elli dört altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama on bin altı yüz yirmi bir, on dört günlük hareketli ortalama on bin beş yüz otuz, elli günlük hareketli ortalama ise dokuz bin dokuz yüz seksen beş seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada beş ve on günlük hareketli ortalama altında, elli günlük hareketli ortalama üzerinde hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde bir virgül otuz üç altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde sekiz virgül on üç düşüşle yedi virgül yedi milyar T L'ye düşerek seksen yedi virgül otuz sekiz milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan altı virgül doksan bir milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde on bir hissenin fiyatı artarken seksen dokuz hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.